Merhabalar, bugün bu minik şapkalardan yapacağız. Çocuklarınız için oyuncak bere. Peki bunun için neye ihtiyacımız var? Bir rulo, makas ve iplik bizim için yeterli olacak. Şimdi rulonun ilk halini şunun için kullanacağım. İpliği boyutunu belirlemek için aslında. Yani şu şekilde ipliğimi ruloya saracağım. Başlangıcım böyle olacak. İpliğimi ruloya şu şekilde sarıyorum. Buradan şapkamın ipliğini elde etmeye çalışacağım. Bu şekilde 50 defa dönmeniz yeterli olacaktır. Ben daha önceden hazırladığım için 50 defa dönmüyorum. Şimdi bu şekilde ne yaptık? Küçük iplikler elde ettik. Şu şekilde. Şimdi yapacağımız şey rulomuzun şu kısmından 3 santimlik bir alan kesmek. Bu 3 santimlik alana bu ipliklerimizi yerleştireceğiz. Ama şu şekilde. İkiye katlayacağız ipliğimizi öncelikle. İkiye katlayacağız ve şu şekilde geçireceğiz. Böyle. Bu şekilde içinden geçireceğiz. Böyle. Ben daha önceden bu şekilde geçirdim. Şimdi sizinle birlikte bu kısmı tamamlayacağım. Böylelikle daha net görmüş olursunuz. Şu şekilde hizalıyorum ve yerleştiriyorum. Ben bu şapkaları kızımın oyuncakları için ayarlıyorum. Aslında ona bir sürpriz kardan adam yapmak istiyorum. Kardan adam yapmadan önce şapkasını yapıyorum. Şu şekilde aşağı doğru çekin. İkişerli ikişerli de yerleştirebilirsiniz isterseniz. Ben şu sarı olanı ikişerli ikişerli yaptım. Ama biraz daha kaba oldu sanki. Eflatunlu olanı, yani morumsu, eflatunumsu olan da teker teker yerleştirdim. Daha böyle zarif duruyor. Yani isterseniz teker teker yerleştirin, isterseniz ikişerli ikişerli de tutup ipi yerleştirebilirsiniz. Zamandan kazanmak istiyorum ben derseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Böyle tatlı bir beremiz olacak.
Benim kızım böyle minik eşyaları çok seviyor oynamayı. Minik eşyalarla oynamak çok hoşuna gidiyor onun. O yüzden ben de böyle şeyler üretmeyi daha çok seviyorum. Bu şekilde çevresine 100 tane yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Bizim de az kaldı zaten. Bir iki tane daha yerleştirdim mi tamam olacak. Biraz emek istiyor. Vaktiniz varsa eğer güzel bir sonuç çıkıyor. İstediğiniz oyuncağın üstünde deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben bir karlı adam yapacağım. Elimde kırmızı iplik yoktu. Bu renk iplikler vardı. Ben de evdeki iplikleri değerlendirmek istedim. Bu şekilde yaptım. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Burayı tamamen alıp arkaya gönderiyorum. Ve düzeltiyorum. Şu şekilde. Şöyle düzgün arkaya doğru düzgün olmasına dikkat ediyorum. İyice arkaya gelmiş olmasına dikkat ediyorum. Şimdi bunu güzelce bağlayacağım. Biraz sonra. Evet, gene aynı iple bağlıyorum. İsterseniz farklı farklı iplerle de bağlayabilirsiniz. Rengarenk bir şapka da oluşturabilirsiniz. Rengarenk şapka oluşturmayı da deneyeceğim ilerleyen zamanlarda. Çok da keyifli olur diye düşünüyorum görüntüsü. Bu şekilde bağlıyorum. Normal düğüm atıyorum. Kesiyorum düğümü. Üst kısımlarını daha güzel gözüksün istiyorsanız şu şekilde kırpabilirsiniz. Bu şekilde kırpın. Daha düzgün bir görüntü seviyorsanız bu şekilde kırpın. Bakın çok güzel bir şapkanız oldu. Bu şekilde. Şuraları gene gözünüze kötü gözüken yerleri gene kırpın. Böyle çok güzel bir şapkanız oldu. Gene aynı şekilde bebeğinizin bu sefer de pembe bir beresi olmuş oldu. Şimdi oturdu yerine. Güle güle kullanın.